Filminin galasındayız. Muhteşem prodüksiyonlu bir iş. Aylarca çalışıldı. Konsepti, şarkıları, kostümleri, makyajları. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Neler söyleyeceksiniz Farah Hanım öncelikle? Çok zor bir rol üstlendiniz.
Ben çok heyecanlıyım. Yani hepimiz çok heyecanlıyız. Gerçekten çok dört gözle bekliyorum. Şu yüzden biz bu filmi canla başla yaptık. Herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Ve şimdi de aslında bizim bildiğimiz, bizim filmimiz olmaktan çıkacak ve aslında hepimizin filmi olacak. Herkesin ne düşüneceğini çok merak ediyorum. Umarım seversiniz, umarım ya bu kadar hakikaten gönlümüzü koyduk, her şeyi koyduk ortaya.
Biraz bize bahseder misiniz? İlk önce hayatını okuduğunuz zaman, belgesellerini ilk izlediğiniz zaman neler düşündünüz acı hayatıyla alakalı?
Aslında şöyle bir şey var. Sen bağırıyorsun diye benim de bağırasım geliyor ama benim bağırmam gerekmiyor.
Evet, Akif yavaş. Şey dedim, biliyor musun?